Lucifer sunucusunun yeni bir videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Geçtiğimiz videoda bayağı bir balathor sandığı elde etmiştik. Elimde runikler falan var, onları dönüştürmeye geldim. Piyasasına baktım, bayağı bir değerliymiş. En çok değerli olanları size de söyleyeyim. Silah, başlık ve zırh, bunların tanesi yirmi beş ila otuz on arasında gidip geliyor arkadaşlar. Bizden Gaia istiyor, onun dışında malzeme istiyor ve Yang istiyor. Şöyle göstereyim. Hemen dönüştürmeye başlayalım. Bayağı değerliymiş. Ben de uzun süredir oynamadığım için bilmiyordum ama öğrendim. Dönüştürmeye geldim. Hemen beraber bir dönüşüm yapalım. İsteyen malzemeleri size göstereyim. Gaia istiyor ve iki yüz K'da para istiyormuş. iki bin Gaia ayarladım. on iki bin Gaia aldım geldim. Hemen bir dönüşümü beraber deneyelim. Yalnız videoyu devam etmeden önce kanalımıza abone değilsiniz. Videoya bir like atıp kanala da abone olursanız memnun olurum. Hemen gelelim şöyle dönüştürmeye başlayalım. Bakalım geçme oranları nasılmış. Zaten burada da yazıyor. yüzde kırk başarı oranı var. Hızlı bir şekilde önce elimdekileri seviye ikiye dönüştüreceğim arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde silahları bir dönüştürelim. Bakalım ondan sonra seviye üç, dört, beş olarak gideceğiz. Bakalım bize kaç tane gelecek seviye beş. Silahları dönüştüreceğim. Ondan sonra başlık ve zırh yaparız. Dediğim gibi üçü e, aynı fiyatta değerli. Son yüz yirmi tane kaldı. Yangımız bitmiş. Aa, yang hemen lan. Hemen bir yang alıp geliyorum. Evet, yangımı ayarladım geldim. Tekrardan kaldığımız yerden hızlı bir şekilde çevirmeye devam edelim. bin sekiz yüzde gayamız kaldı. Gaya bayağı gidiyormuş lan. Bayağı gidiyor gaya. Hemen bir tane önce bir tanesini seviye beşe çıkaralım. Sonra diğerlerini deneriz. Hiç acelesi yok. Burada da dört tane gaya istiyor gördüğünüz gibi. yetmiş bir tane e, ikinci, ikinci seviye çıkmış. Şöyle üçüncü seviyeye deneyeceğiz. Bakalım buradan gelecek mi? beş, altı, yedi, sekiz, on üç tane. Evet, on yedi tane oldu. Bakalım seviye dörde kaç tane gelecek? Buradan gelir mi bilmiyorum. Aha geldi lan. Güzel. dört tane geldi. Peki seviye beş gelir mi? O da yüzde kırk. Yani şuradan bir tane çıksa bile kar. Deniyorum. Evet, şöyle Enter'a da basalım, size de göstereyim. Başarısız oldu. Bir hakkımız daha var. Aha, bir tane geçti lan. Vallahi geçti. Güzel. Buradan bir yirmi beş otuz on para geldi. Gayet güzel. Hemen gelelim şuradan bir tane de başlık yapalım. üç yüz on dokuz tane başlık içinde malzememiz varmış. Hızlı bir şekilde bunları da bir çevirelim. Önce seviye iki, üç, dört, beş gelecek. Oradan kar ettik. Gayet güzel. Bir tane çıktı. Hiç yoktan iyidir. bin dört yüz gayem kaldı. Yang falan da burada bayağı bir eriyormuş. Güzel. Aslında oyuna bir yang erimeli sistem falan gelmesi lazım arkadaşlar. Çünkü sunuculara won girişi falan çok oluyor. Yani won'u eritecek bir sistem lazım bence. Umarım yaparlar. Evet, seviye ikiyi bitirdik. Hemen üçe geçelim. üçte de şöyle altmış iki tane malzememiz varmış. üç yüzden altmış tane. Biraz kötü. Biraz kötü. Buradan da dokuz tane geldi. Buradan geçecek mi? Bakalım bir. Bir, bir denememiz var. Bir tane deniyorum. O da geçer umarım. Şöyle göstereyim. Başarısız oldu. Neyse, bir tane de şuradan zırh deneyelim. Burada da üç yüz elli beş tane varmış. İkili ikili istiyor. Hemen hızlı bir şekilde bunu da çevirelim. Yani şu an kârdayız. Zararımız yok. Çünkü bir tane geçirdik silah. Onu da satarız. Evet, son dokuz yüz küsür gayem kaldı.
Bunlar da biterse elli M'de para kaldı. Para bayağı hızlı eriyor. Para bayağı hızlı eriyor. Evet, umarım buradan seviye beş çıkartabiliriz. Gayamız falan azaldı. Son hepsini şöyle çevireyim. Evet, otuz beş M para kaldı. Şöyle üç yapacağım. Bakalım üçten kaç? altmış iki. İlli istiyor. altmış iki tane gelmiş. Buradan da deneyelim. Bakalım seviyeden kaç tane geldi bize. altı tane. iki denemem, üç deneme var. Bilmiyorum geçti mi. Bir denememiz var. Hadi lan geç, bir tane beş ver. Aha geçti. Güzel. Gayet güzel. yirmi beş yirmi beş desek kafadan elli won para yaptık. Gayet güzel bence. İki tane item geçirdik. Ben tekrardan e, şu şunları dönüştürmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ben bunların piyasasına baktım. O kadar değerli değil. İsteyen malzemeleri size falan da göstereyim. Yine aynı malzemeler istiyor ama dediğim gibi bunlar daha değerli. O yüzden bu üçünü dönüştürmeyi tercih ettim. Güzel, dediğim gibi elli won para kazandık. Şöyle bir tane elli S T R'li değişmelik cennet kolye ayarladım. Buna birazcık e, Efsun deneyelim arkadaşlar. Üst tarafı bozuk. Şöyle elimde on iki tane Efsun var. Beraber bir atalım bakalım ne gelecek. Çiftel on beş, ok on, pençe on beş. Uf. Aslında on beş, otuz, kırk. Şu çanla bir on beş falan gelseydi var ya deli para edebilirdi. Değişiyorum, bu böyle satılmaz. Geçelim bin beş yüz E P, üç kritik var. Kritik kırk geldi. Tam gelseydi güzel olurdu. Pençesi on beş var ama yaramaz. bin E P on pençe geçiyorum. Ee, bayılma sekiz, yanındakiler çöp. Yine bir çöp geldi. Evet bakalım bayılma üç falan. iki bin E P on kritik verirsen tatlı olur. Ne bir şey yok. iki bin E P on kritik. Yanında ne var? H P üretimi var. Bir bayılma falan gelseydi daha tatlı olurdu ama bunu değişmeyeceğim tabii. Bu şekilde bunu kullanalım. Güzel geldi. Suraya Ninja'ya falan veririm bunu. En son eldiveni birazcık Efsun denemiştik arkadaşlar. Bir şey getiremedik. Ee, on yarı direnç nüfus falan gelmiş. Ben onu geçtim. Nüfusun ne olduğunu bilmiyordum. Bir süredir çünkü Metin ikiyi çok uzun bir süredir oynamıyordum. Direkt ona on yarı direnç olarak baktım sadece. sekiz zekası vardı. O da kırıktı diye geçmek istedim. Yani geçtim daha doğrusu. Ee, yorumlarda gelince fark ettim. Hani da değerli bir Efsunmuş bayağı bir. Ben de ondan sonra öğrendim. Tekrardan dikkatli olacağım. Yapacak bir şey yok yani. Geçtik artık. Olmuşla ölmüşe çare yoktur. Tekrar bir otuz yedi tane Efsun nesnem var. Şöyle birazcık deneyeceğim. Bakalım güzel bir şey gelecek mi? Bu sefer bir tane salladım. Çeviklik altımız var. Yanındakiler çöp. Biraz dikkat edelim. Evet, çöp geldi direkt. Bayılma beş. Yine çöp. üç sekiz. Yanındakiler çöp. Bir tane daha attım. altı yarı direnç var. beş bayılma var. Çeviklik altı var. Direnç kırık. O yüzden geçiyorum. Bakalım tekrar biraz yer değiştirelim. Evet, çeviklik on iki. Zeka altı. Onun dışında bir şey yok. üç yarı direncimiz var. Yanındakiler çöp.
Çöp. Çeviklik altı, tamlık on iki. Ee, nüfuzda beş gelmiş. Çeviklik kırk arkadaşlar. Nüfuzda kırk zaten. Geçiyorum. Evet, tamlık on iki, çeviklik sekiz var. Ee, tamlık on iki, çeviklik sekiz aslında para eder mi ya? Vallahi bir şey söyleyeyim, para edebilir bu. Düşüş on varmış. Zehirleme beş varmış. Ben bir piyasasına bakayım. Eğer şöyle yüz iki yüz on falan ederse satalım biz bunu. Tekrardan bir tane eldiven alıp değiştiririz. Piyasaya baktım geldim. Benzer efsunların arkadaşlar kırk won civarına gördüm. Hem onlarda altı yedisi falan da vardı yani. Bu efsunun değerli olduğunu düşünmüyorum. O yüzden geçeceğim. Çeviklik kırık. Tam çevikliklisini hatta altmış won'a gördüm. altı yedisi vardı. O yüzden ben bunu değişiyorum. Şöyle bir atalım bir tane daha, ne geldi? Çöp. Evet, tamlık on ikimiz var. Yanındakiler yine çöp. Yine çöp. Yine çöp. Ee, güç çöp. Falan çöp. Çok zor geliyor ya. Efsun inanılmaz zor eldivene. Evet, üç yarı direnç çöp. Düşüş bayılma beş çöp. on yarı direnç, üç bayılmamız var. Yanında bir şey yok. Direkt yarı direnç geçiyorum. Yine bir çöp geldi. Güç sekiz, düşüş, bayılma beş. Çok zor. Efsun çok zor geliyor abi. Tamlık altı, çöp, çöp. on yarı direnç. Yanında ne var? üç bayılma var. Düşüş altı var. Onun dışında başka bir şey var mı? Yok. Evet, yine çöp. Yine çöp. <laughs> Yine bir çöp. Zeka on iki, e, absorbe. Absorbe var. Zeka on iki var. Para eder mi? Etmez. Değişiyorum. Çöp. Zeka altı çöp. Son iki efsun. Yarı direnç. Son efsunu attım. Ne geldi? Tamlık. Hepsi kırık. Hepsi kırık abi. Çok zor efsun geliyor. Neyse, dursun şimdilik. Şöyle bir beş tane taş var. En azından şu taşları ekleyelim bakalım. Belki güzel bir şey gelir. Hepsi kırıldı zaten. Neyse ya, kalsın şimdilik. Şöyle bir tane otuz ort on delici Zodiac G aldım arkadaşlar. Artı sıfır, e, dokuza basmayı deneyeceğim. Eğer basabilirsek üç yüz dört yüz on arası falan bir fiyata satarım diye tahmin ediyorum. Beraber basmaya başlayalım. Bakalım zor mu olacak, kolay mı olacak? Umarım güzel bir basım olur. Hemen hızlı bir şekilde önce artı dörde kadar getirelim savaş kağıdıyla. Muhtemelen artı yediye kadar falan parşömenle giderim. Çünkü elimizde titan dioksit biraz bol var arkadaşlar. Demirci hiç harcamayalım yediye. Evet, beşe bile geçiremiyoruz gerçi. yediye nasıl geçireceğiz değil mi? Güzel, beş oldu, altı gelir. Tekrar hemen şöyle bir beş yapalım. beş gelmedi yine.
beş verir misin? bir altı gel. Evet, altıya geçmiyor. altıya geçmiyor. Şunu ortaya alalım. Tam şöyle hızlı basalım. Tekrar bir beş deneyelim. bir altı ver artık. Güzel. Ardından bir yedi gelir mi? Güzel, yedi geldi. Peki sekiz gelir mi? Gelmedi. Bir daha yediye deneyelim. Evet, bir daha sekize deneyelim. O sekize geçmiyor bak. Demirciyle bile geçmiyor, görüyorsunuz. Evet, yine geçmedi. Bir daha yedi. Lan yediye geçiyor, sekize geç. Oha, dört mü oldu? Sayamadım, dört oldu galiba. sekize geçmedi. Bayağı zor bir item. Bir kere sekizi görse var ya, aslında dokuzu görecek direkt. Bir kere sekizi görse dokuzu görecek. Tahmin ediyorum. Hadi ver bu sefer sekiz. Güzel. Ver dokuz, hayırlı olsun, gidelim. Aha. Oğlum ne kadar <laughs> kolay oldu. Ama dedim bak, bir kere sekizi görürse ardından dokuzu görecek diye tahmin ettim ve dokuz oldu. Çok basit oldu vallahi. Ben bunu pazara atayım. üç yüz dört yüz ona falan giderse güzel gayet. Bir tane daha yay alasım var şu anda. Vallahi malzeme hazır bol varken bir yay daha bakayım. Alayım gelin, bir tane daha dokuza deneyelim. Evet, şöyle bir tane daha yay aldım geldim. En karlı basım yay arkadaşlar. otuz beş ort beş delici aldım. Bu arada ben bunun piyasasını biraz fazla söylemişim. Ee, eşdeğerlerine baktım. Max yüz elli won arkadaşlar. Olsun, yine güzel bence. Ee, biz maksimum buna yirmi won bile harcamadık. Malzemelerin yarısı duruyor. Yayın kendisini ben zaten on won almıştım. Ee, yüz elli won'a atarım buraya. yüz otuz won civarında bir karımız var buradan. Bunu da hızlı bir şekilde deneyelim. Bakalım bu bizi zorlayacak mı eğer bunu da dokuza basarsak. Direkt hatta kafadan üç yüz won'umuz olacak gibi. Önce bir deneyelim, görelim tabii ki. Artı beşe deniyorum. Düştü. Daha dört yapalım. bir beş. İkinci bence o kadar şanslı olmaz. Çünkü birinci de bayağı basit geçti. İkinci de geçeceğini sanmıyorum. altı oldu. Olmadı. Bir daha altıya deneyelim. Kaça düştü? dörde düştü. beş deneyeceğim. altı deneyeceğim. Geçmedi. Yine bir altı gelir. Gelmedi. Hadi oğlum bir altı ver. Zorlama bizi. Düşür. Bir beş. Yine bir de üç şekilde. Ya bunu basmak da yoruyor valla. Evet, beş. Lan altı versene. <laughs> Gelmiyor. Hadi oğlum bir altı ver be. Ne kadar zorladı bu altıyı. Oha, yine düştü. Evet. Yine düştü. Çek. Baksana, normalde böyle. Normalde kolay geçmez. İtemler. Evet, yedi gelir mi? yedi olmadı. Bir altı deneyeyim. Daha yedi deneyeyim. Ne geçmedi? Bir de altı. Yok. O sefer.
Malzeme bitene kadar basacağım ya. Bittikten sonra daha basmam. altı gelmiyor. Hadi be oğlum geç lan. altı. Karşıma. Çok yordu bu. Çok yordu. Geçmeyecek ya. yüzde doksan geçmez bu. Dediğim gibi yani böyle yoruyor işte. O birincisi tamamen şanslı. Çok iyi şansımız vardı orada. En basit geçti. Normalde böyle yorar. Malzeme bitene kadar yorar bu bizi. Hadi oğlum bir kere sekizi görelim bari. Bir kere sekizi görelim. yediye geçmiyor. Bu sefer de yediye geçmiyor. Ha geçti. Ver sekiz lan. Vermedi. Daha parşömen at. Neyse en azından sekizi <laughs> kıl payı gördük. Hadi lan. Geçmiyor. Terlettin lan beni. Vallahi terletti. Gecenin üç buçuğunda terlettin. Oğlum ne kadar zorladı lan. Bunda bir cenabetlik var. Oha. altıya yediye bu kadar zor geçiyor. Bunu kesmeyeceğim. Siz videoyu böyle görün diye atacağım abi baştan sona. Gör- görüyorsunuz yani birinci tamamen şansa geçti. Hadi bit de bari ben de biteyim. Aa yedi oldu. Ver lan sekiz. Ha dokuz. Gelmedi lan. Bir daha sekiz. yediye karşıma. Ver. Sanduka bitti lan. Yok. Geçmezdi arkadaşlar. Sanduka da bitti zaten. Daha da geçmez bu. Neyse daha basmayacağım. Yoruldum valla. Son malzemeler bitene kadar basayım da. Da yetmez zaten.
Malzeme bitti. Neyse kalsın ya, bir tane dokuz bastık. Evet, çarlarımız sürgünde kasılmaya devam ediyor arkadaşlar. Son olarak güncel durumu size şöyle bir göstereyim istedim. Şöyle bir pelerin basayım önce. Slotlar toplansın. Lonca'yı bu arada yirmi seviyeye çıkardım. Direkt hızlı bir şekilde hedefim Lonca'yı yirmi level yapmaktı. Şimdi sırada yirmi üç yirmi dört falan yapacağım. E, bağış belgeleri vesaire var. Bağış belgeleriyle beraber e, Lonca'ya X P bağışlıyorum. Onun dışında çarlarımız seksen üç seksen dörde falan doğru ilerliyor. E, doksan beş olsun, ondan sonra itemleri, skill'leri vesaire cart curt ayarlayacağım hepsini. Şimdilik güncel durum bu arkadaşlar. E, Pazar gününe özel hemen yirmi dört saat geçmeden bir video daha atmak istedim. Umarım videoyu buraya kadar izleyip keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz destekleriniz için de videoya bir like bırakıp kanala abone olursanız sevinirim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
You gon' die if you try, you just might get a little bit of trouble. K N I F E, right in your